Pelin, biz ne zaman randevu alınacak desek aslında işlemler karışık mı olacak diye biraz soru işaretleri beliriyor. İsterseniz ben şimdi canlı yayında göstereyim bu randevular nasıl alınacak. Böylelikle daha da oturmuş olsun bu bilgiler istiyorum. Bakın, Merkezi Hekim Randevu Sistemi'nin bir sitesi var. M R S nokta gov nokta T R. Buraya giriyoruz. Ben şu anda size ana sayfayı, ana ekranı gösteriyorum. Hiç zor değil. Hemen önümüze iki seçenek düşecek. Aile hekimi randevusu al, hastane randevusu al diye. Aşılama için alınacak randevular, diyelim ki aile hekim randevusu. Hemen buraya dokunacağız ve karşımıza yeni bir sayfa açılacak. Üst tarafta benim aile hekimimin adı soyadı, alt kısmında gitmem gereken kaç numaralı aile hekimi olduğuna dair bilgileri ve hemen bu noktada aile hekimi kovid on dokuz aşı. Buraya dokunmamız bizim için yeterli. Çünkü buna dokunduktan sonra bize randevu verecek. Hemen basıyoruz ve elbette ki beklediğimiz bir sonuçla karşılaşıyoruz. Pandemik aşılaması için belirlenen öncelikli grupta değilsiniz. Yeni öncelikli gruplar eklendikçe durumunuz yeniden değerlendirecektir diyor. Tamam deyip kapatıyoruz. Yani ben bu aşamada ilk grupta aşılanamıyorum. Neden aşılanamıyorum? Çünkü sağlık çalışanı değilim. Devamında altmış beş yaş ve üstü kronik bir rahatsızlığım yok. Bu yüzden aşılanamıyorum. Aynı zamanda huzur evinde kalmıyorum, bakım evinde kalmıyorum. Herhangi bir risk grubuna dahil değilim. Bu yüzden de ilk etapta aşılanamayacağım. Ama eğer ki bu gruba dahilse bu yayını izleyen vatandaşlarımız gösterdiğim şekilde ya telefonla arayarak ya da internet sitesine girerek sadece iki yere tıklayarak randevularını alabilirler ve aşılama süreçlerinde Pelin başlatabilirler.